Osmanlı İmparatorluğu. İslam medeniyetinin en büyük ve en ihtişamlı imparatorluğu. Adalet ve hoşgörüye dayalı devlet anlayışı, hakimiyeti altındaki topraklarda izlerini bıraktığı üstün mimarisi, sanat ve eğitim alanında geliştirdiği mükemmel yapısıyla Batı dünyası için eşsiz bir örnek. Osmanlı İmparatorluğu bin iki yüz doksan dokuz yılında tarih sahnesine çıkmış ve tam altı yüz yirmi dört sene boyunca varlığını sürdürmüştür. Eşine az rastlanır genişlikte bir coğrafyaya hükmetmiş olmasına rağmen uzun süre ayakta kalabilmeyi başarmıştır. Osmanlıların sahip olduğu bu gücün elbette ki önemli bir sebebi vardı. Padişahların başarıyla hayata geçirebildikleri eşitlik siyaseti. Bu başarının sırrıysa Osmanlı yönetiminin temeli olan Kur'an ahlakıydı. Kur'an ahlakı gereği Osmanlılar, birlikte yaşadıkları gayrimüslimlere adaletle hükmettiler, dinlerini değiştirmeleri için onlara hiçbir baskı yapmadılar. Onların sosyal hayatlarına, eğitimlerine, ibadetlerine müdahale etmeden eski gelenekleri üzerinde yaşamaya devam etmelerini sağladılar. Padişahlar fethettikleri ülkelerdeki halklara saygı gösterdiler. Osmanlı padişahları, Müslüman olmasalar da yardım isteyene yardım etmenin ve onları korumanın Allah'a karşı bir sorumluluk olduğunu bilirlerdi. Bu, iman edenlere Kur'an'da bildirilen bir emirdir. Bir ayette şöyle buyrulur: Eğer müşriklerden biri senden güvenlik isterse ona güvenlik ver, öyle ki Allah'ın sözünü dinlemiş olsun. Sonra onu güvenlik içinde olacağı yere ulaştır. Bu, onların elbette bilmeyen bir topluluk olmaları nedeniyledir.
Osmanlı sultanları Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildirdiği güzel ahlaka ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine gönülden bağlı kimselerdi. Onlar yaptıkları her harekette, aldıkları her kararda ve çıktıkları her seferde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine örnek edinmişlerdir. Onlar kalplerinde taşıdıkları Resulullah sevgisini her fırsatta dile getirerek çevrelerindeki insanların da bu güzel duyguları yaşamalarına vesile olmuşlardır. Cenab-ı Allah da bu güzel huylu, adaletli, şefkatli, merhametli insanlara pek çok başarı lütfetmiş, onlara birçok zafer nasip etmiştir. İşte bu zaferler, bu başarılar vesilesiyle İslam ahlakı altı yüz yıl boyunca üç kıtaya birden yayılmıştır.